For the international hippies, the road to transcendental happiness passes through Istanbul. Istanbul is the funnel. Here the flower people cross the Bosphorus that divides Europe from Asia.
Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur.
Ve hayat küçük bir uykudur. H K B U Podcast'in bir başka bölümüyle sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi İstanbul ekseninde ben Cihan, karşımda ise öte okyanuslarda sevgili Samet'çim var. Merhaba Samet, nasıl gidiyor Kaliforniya karanlığında kayıt yapmak?
Cihan'ım, dediğin gibi rutinden çıkıp bu sefer bende gece sende gündüz kaydına girdiğimiz için biraz ilginç gidiyor. Bir de üstüne üstlük yanımda böyle minik on iki haftalık bir kedicik de var. Arka fonda belki bazen zaman zaman duyulabilir miyavları. İlginç bir ortamda bir kayıt gerçekleştiriyorum. Seni sormalı. <laughs>
Valla sabahın vermiş olduğu bir mahmurluk mu desek, dinginlik mi desek, ne desek?
Alışık da değilsin sen sabah kayıtlarına.
Yani evet, seninle genelde sevgili dinleyen de az çok artık biliyor. Genelde Türkiye tarafında akşam, Amerika tarafında, Kaliforniya tarafında ise böyle öğlen sabah arası vakitlerde yapıyoruz normal şartlarda kayıtlarımızı.
Şimdi tabii gönül isterdi ki seninle yaptığımız tek şey bu podcast olsun ve buradan geçinip yaşayıp gidelim ama biliyorsun ikimiz de çok yoğun insanlarız ve podcast'i bir yan hobi olarak hala yüz bölüm üstü hobi olarak yaptığımız için bu yoğunluk içinde böyle zaman zaman e, kaymalar oluyor.
Hı hı.
İşte sıkıştırmaya çalışıyoruz bazı günlere. E, uzun lafın kısası böyle bir durum yani. Canım da çok puding çekti ya.
<laughs> Hiç sevmezsin böyle bir metaforla girmeyi aslında.
Hiç sevmem ve aslında pudingi de çok sevmem.
Hayret.
Sen puding sever misin?
Ya şimdi bahsettiğimiz puding bu arada şey değil. Hani bildiğimiz ya da Amerikanvari bir pudingden bahsetmiyoruz.
Herhangi bir pudingden bahsetmiyorum. Sadece içimden geldi. Puding seviyor musun diye merak ettim.
Ha, gönderme yok. Severim, tamam.
Ha, öyle mi?
Tabii tabii severim canım.
Ben o tarz şeyleri çok sınamıyorum ya. Aslında bir şey diyeyim mi sana? Böyle bölümler yapıyoruz ya. İçten içe hala bir sponsor dileği.
<laughs> Yani saray muhallebicisine falan gönderme yapıyorsun şu an herhalde.
<laughs> Aynen öyle.
Lokal ya da orada bilmiyorum, Kaliforniya, Chico tarafında böyle meşhur pudingçi var mı?
Öyle bir şey yok ya. Genelde marketten işte evet genelde hazır marketten aldığın.
Olsaydı şapkasını takardın.
Tabii canım, şapkasını takardım. Dükkanına gidip tişört alırdım.
Yani biliyorsun <laughs> ben öyle lokal şeyler almayı çok seviyorum, desteklemeyi.
Evet.
Yani canım şimdi bu pudingden anlayacağın üzere dinleyicinin de senin de bu lafı Sultanahmet'te çok alakasız, aslında pudingle de hiçbir alakası olmayan bir yere getirmeye çalışıyoruz farkındaysan.
Evet ya. Ya bu bölüm sen dikkatimizi çektin.
Geçmişe yolculuk.
Ya böyle bir yer varmış. Bunun bölümünü yapsak böyle çok ilginç olur diye benim haberim yok böyle bir yerin varlığından. Tamam, restoranı biliyorum aslında ama oranın gerçekten bu şekilde ikonik bir halde özellikle Amerika ve Avrupa tarafında bilinir bir yer olduğunu bilmiyordum.
Hı hı.
İstersen sevgili dinleyene neden bu Pudding Shop'tan bahsediyoruz? Ondan biraz bahset ve bir girizgah yapalım artık.
Evet, şimdi Lale Restoran var Sultanahmet'te, İstanbul'da. Biz bundan neden bahsetmeye karar verdik? Çünkü burası e, zamanında bin dokuz yüz altmışlar ve yetmişlerde bütün dünyayı kasıp kavuran hippie modasının aslında bir parçası oluyor. Şimdi hep klasik bir deyim vardır ya, hem dinleyici hem Cihan, bu işte Türkiye veya İstanbul Avrupa ile Doğu'nun köprüsü, yok işte bağlayıcısı bilmem nesi.
Hı hı.
Bu aslında Pudding Shop aslında bir anlamda o görevi görüyor. Çünkü bu bahsettiğimiz hippiler, işte nedir bu hippiler? Biraz kısaca söylemek gerekirse önce kim bunların olduğu ve bu Pudding Shop'u ya da Lale Restoran'ı niye ünlü ettiklerini biraz bahsedelim.
Hı hı.
Bu hippiler counter movement of culture, yani zamanında popüler olan şeye karşı bir hareket olarak çıkıyor. Nedir bu? İşte Vietnam Savaşı olduğunda savaşma seviş diye ünlü bir sözleri var.
Hı hı.
Ee, işte bu maddiyatçılık üzerine değil de sevgi üzerine bir hayat kuralım mantığı var. Biliyorsun çok o meşhur Woodstock Festivali de bin dokuz yüz altmışların sonuna doğru oluyor.
Evet.
Ya böyle bir böyle bir şey var. Bunların hepsinin içinde de çok uzatmadan söyleyeyim. Bir doğuya gideyim ve aydınlanayım diye bir de istekleri var. Bu doğuya giden yolda bu yol nereden geçiyor? İran, Afganistan, Pakistan, Hindistan ve sonunda Nepal'de biten bir kutsal bir hippie rotası bu. Doğru tabir bu olur.
Evet.
Buraya gitmek için de başlangıç noktası İstanbul sevgili Cihan ve İstanbul'da bu insanlar kalırken de bu Lale Restoranı, Pudding Shop'u, daha sonra adını Pudding Shop'a neredeyse zorla çevirttiren bu restorana çok sık uğramaya başlıyorlar ve aslında bu restoran bu arada pastane olarak başlıyor.
Kesinlikle.
Yani normalde bir pastane orası.
Evet.
Daha sonra neredeyse Pudding Shop'a dönüşüyor işte dediğimiz gibi, onu anlatırız şimdi. En sonunda da günümüzde lokantaya dönüşüyor. Yani nereden nereye, sabah öğününden <laughs> tatlıya ve tatlıdan akşam yemeğine doğru giden bir hikaye.
Gelişimin hiçbir zaman bitmediğini gösteren bir oluşum belki de Lale Restoran. Aslında dediğin gibi İstanbul gerçekten de Batı'nın doğu tarafı açılan kapısı ve bu noktada hippiler gerçekten uğrak noktası olarak Lale Restorant'ı seçiyorlar ve dediğin gibi de sonradan ismini Pudding Shop olarak değiştirip hatta kendi siteleri de var pudding shop nokta com diye, basit de olsa oradan bayağı ünlenmiş kendileri.
E peki neden hippiler burayı mesken tutuyor? E tabii ki en önemli nokta işte Atina'dan sonra İstanbul uğrak noktası ve İstanbul uğrak noktasında da o dönemler, tabii ki bahsettiğimiz dönemler altmışlı yıllardan bahsediyoruz ve bu dönemlerde iletişim araçlarının minimum olduğu, insanların telefon kullandığı çok görmediğimiz, genelde dumanla haberleştiği yıllar bizim şu anki yüzyılımıza göre. E ondan dolayı insanlar birbirlerini bulmak için ve mesaj iletmek için aslında orayı bir böyle hotspot gibi belirlemişler ve oradan ilerlemişler. Diğer taraftan da Pudding Shop adının verilmesinin de değişik bir hikayesi varmış Samet. Sen de görmüşsündür. İnsanlar oradaki yapılan ürünleri tam algılayamadıkları için, sonuçta Türk mutfağı olduğu için orada gördükleri bildiğin bizim yani Türk muhallebisi. Aa bu pudinge benziyor deyip aa Pudding Shop diye böyle bayağı halk arasında hani kulaktan kulağa yayılır ya.
Aynen.
Aynen hippiler arasında kulaktan kulağa yayılan bir İstanbul'daki Sultanahmet'teki bir puding dükkanı haline gelmiş. Diğer taraftan da işin garip tarafı o dönemler Türkiye'nin de turist nüfusunun yavaş yavaş artmaya başladığı ama bunların da hippiler üzerinden artmaya başladığı dönemler. Çok garip görüntüler oluyormuş Samet, böyle Vosvoslarıyla hippiler geliyorlarmış, işte Sultanahmet Meydanı'nda bir turlayıp direkt işte Lale Restoran'ın önünde park ediyorlarmış. Bir anlamda da ikinci evleri gibi olmuş bu hippie yolu üzerinde.
Aynen. Ya bu hippilerin işte altmışların yetmişe kadar dediğin gibi uğrak noktası ve buluşma noktası. Hatta bir pano asılmış oraya zamanında. Oraya notlar bırakılmış.
Hı hı.
Onların resimleri falan var hala. Bu arada bütün bu bahsettiğimiz hippie rotasını bitiren şey de aslında başka bir bölüme de çakmış oluyoruz. Selam yine buradan. Ee, İran'daki devrim, biliyorsun Şah vardı ve bize biraz değinmiştik o Şah'ın nasıl e, bir şey...
Hı hı. Sıra dışı partisine.
Aynen öyle, Sıradışı Partisi ile beraber sonunu da hazırladığını. Onun dışında da Sovyetlerin Afganistan istilası da, bu iki durum Batılıların biraz bu e, rotadan seyahat etmelerini engelliyor ve o sırada da hippilerin bu kutsal rotası bir anda sekteye uğradığı için bu akın duruyor. Ama şöyle bir şey var, peak zamanında, yani en yoğun olduğu zamanda bu hippilerin İstanbul'a gelmesinin o kadar çok sayıları artmış ve o kadar çok aktivite olmuş ki İstanbul'da Cihan. Bu çok böyle altmışlardan ender görüntüler izledim. Batılı e, medyanın Türk e, yetkililerle yaptığı röportajlar.
<chuckles>
Bir adamı bir birimin başına koyuyorlar. otuz kişilik ekip veriyorlar. Türk Polis Teşkilatı'ndan bahsediyorum.
Hı hı.
Ve diyorlar ki bu hippiler buraya geldiğinde bazıları gitmiyor. Burayı çok seviyor, kalıyor. İşi gücü olmadığı için de saçma sapan işlere bulaşıyor. İşte kaçakçılıktır, uyuşturucu bilmem nedir.
Hı hı.
Senin bu otuz kişilik <laughs> timinle hippilerin <laughs> arasına sızman gerekiyor diye görevlendirmişler.
Hadi ya.
Ya çok manyak hikayeler var. Hatta sahibinin bazı röportajlarından birinde sahibi diyor burası polis kaynıyordu. Hani şey sivil polis kaynıyordu araya sızmaya çalışan. otuz kişilik takımda bayan e, polisler bile görevlendirmişler. Hippie bayanlarla arkadaşlık kursunlar diye.
<chuckles>
<laughs> Öyle bir garip hikayeler var dediğin gibi. Bir de çok kısa bir şey daha ekleyeyim.
Lütfen.
Eski fotoğraflara baktığımızda restoranın hemen yanında bir yazıhane var. Daha doğrusu bilet kesen küçücük bir dükkan var. Ve oradan otobüs otobüs işte hippiler otobüslerle dediğin gibi senin işte e, rotalarına doğru ilk önce Tahran, İran olmak üzere oradan otobüsler kalkıyormuş ve oradan biletlerini alıp biniyormuşlar.
Hı hı. Hı hı.
E, burada tabii başka da çok ilginç hikayeler var sahibinin anlattığı. E, onlara da değiniriz.
B B C'nin bir böyle belgesel gibi bir bölümü var YouTube'da, denk geldin mi ona?
Hı hı.
Orada muhabir şunu söylüyor. Lale Restorant'ın önünde duruyor. Burası Nirvana'ya açılan kapı olmayabilir ama hippilerin Doğu yolculuğu burada başladı diyor. Yani enteresan bir tarafı da var. Çünkü Batı medyasının da çok ilgisi var. Bir sürü gazetede, işte televizyonda da haber olmuş. Time dergisinin de hippie felsefesi kuralları şeklinde üç maddesi varmış. Onu da paylaşayım, biraz böyle suratımızda gülümseme olsun.
Bunu bilmiyorum.
Birincisi, nerede olursanız olun istediğiniz zaman kendi işinizi yapın. İkincisi, bırakın. Toplumu bildiğiniz gibi bırakın. Tamamen bırakın. <laughs> Üçüncüsü, istediğiniz her kişinin aklına girin. Onları uyuşturucuya değil de güzelliğe, sevgiye, dürüstlüğe, eğlenceye açın. Bu da senin dediğin bölümün başında ifade ettiğin hippilik felsefesinin tamamen özeti belki de.
Şimdi bu dediğin felsefeye sıkı sıkı bağlı olanlar işte bu iyiliği benimseyenler, az önce bahsettiğim yanlış yola düşenlerden ziyade bu iyiliği benimseyenlerden e, Lale Restoran'ın sahibi şöyle bahsediyor. Bir keresinde bir Almanyalı hippie sadece yedikleri şey olarak yanlarında hıyar ve domates getirdikleri için Lale Restoran'ın tuzluğunu yanında götürmüş. Nepal'e, e, Katmandu'ya giderken, Katmandu onların final destinasyonu yani Katmandu'ya gittin mi aydınlanacaksın hesabı.
Evet, evet.
Diyor ki tuzluğumu götürmüş, onun bile haberi yok. Bundan, bu gittiği yıldan çok çok sonra bin dokuz yüz doksan üçte geri gelmiş bir iş adamı olarak ve demiş ki zamanında bu tuzluğa çok ihtiyacım vardı. Sana sormadan aldım götürdüm. Şimdi ait olduğu yere Lale Restoran'ı geri getirdim deyip adama geri vermiş tuzluğunu.
Öyle bir hikaye girişi oldu ki ben bir beş yüz bin dolar falan verdi diye düşünmüştüm bir an hikayenin devri.
Keşke. Keşke.
<laughs>
Şey iş adamı olunca hippilikten aydınlanmıştır. O artık yapmıyordur öyle şeyler. Paranın değerini öğrenmiştir, cebinde tutuyordur artık.
Sevgili dinleyene şey de söyleyelim tabii ki bu hippiler dediğin gibi büyüdüler, çoluk çocuk sahibi oldular, iş insanı oldular. Daha sonra yıllar sonra böyle Lale Restorant'a dönem dönemde geri geliyorlarmış. Ama tabii ki aradıkları eski ruhu bulamıyorlar. Hem kendileri değişmiş bir durumda hem de Lale Restorant dediğin gibi pastaneden bayağı sulu yemekçiye döndüğü için şu anda farklı bir formatta.
Gitmek lazım bir ara.
Ya gitmek lazım geldiğin zaman işte iki bin yirmi birin son diliminde. Belki yılbaşı yemeğine gideriz Samet'ciğim, ne dersin?
<laughs> Yılbaşı yem- yemeği demeyelim de böyle sıradan bir günde sıradan bir ansızın ziyaret yapılabilir.
<laughs>
Yılbaşı yemeği biraz çok iddialı oldu Lale Restoran için. Ee, şey diyeceğim, bu en ünlü oraya gelen insan sahibinin dilinden yine onu yakaladın mı? Ee, kendi söylediğine göre.
Yani eğer Bill Clinton'dan bahsediyorsan yakaladım. <laughs>
<laughs> Aynen, başkan olmadan önce hippiyken Bill Clinton geldi buraya diyor. Hatta tekrar ziyaret etmiş bin dokuz yüz doksan dokuzda sanırım yine geri dönüp.
Ya herhalde hippilik o dönem Amerika'da tabii ki başlayan ve gençleri böyle peşinden sürükleyen bir oluşumdu. Sonra Avrupa'ya da direkt tabii ki sıçradı. Herhalde o dönem o jenerasyonda etkilenmeyen insan yoktu. Yani bu da eski Amerikan başkanlarında dahil herhalde.
Evet, sonra onun hatırladığı ünlülerin arasında Almanya'nın daha sonra İçişleri Bakanı olan bir hippi de gelmiş zamanında. Daha sonra tekrar Türkiye'ye siyasi sebeple ziyaret ettiğinde de makam arabasıyla yine dükkana uğrayıp orada bir selamını çakmış restorana ve sahibine.
Hı hı.
Ya şöyle bir şeye benzetiyorum ben bu Pudding Shop'u Cihan'ım. Şimdi zamanın şu anda çok sık kullandığımız bir kelime var ya, fenomen olmak. Bence o da o zamanın fenomeniymiş.
Evet.
Yani orada Instagram yok, trend yok, YouTube trend bilmem ne, Twitter falan yok. Kendi aralarında word of mouth dedikleri, yani ağızdan ağza dolaşan bir fenomenlik durumu var. Aa işte İstanbul'a mı gidiyorsun? Pudding Shop'ta görüşürüz.
Oraya kesin uğra. Oraya kesin uğra falan.
Aynen, veya işte İstanbul'da Pudding Shop'a gidersen bir sonra nereye gittiğimi oradaki mesajlardan bulursun gibi insanlar birbirini bulmak için bir bağlantı noktası kurmuş orada.
Hı hı.
Bir de bu sahibinin orada içinde hippie felsefesinin bir parçası da en az parayla ve sahip olduğun en az eşyayla en çok tecrübeyi edinmek hayatta ve gezide.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla sahibinin dediğine göre hemen önünde, şu an imkansız bunu yapmak ama o zamanlar hemen önünde Sultanahmet'in parkında uyku tulumları içinde bu insanlar hep uyuyormuş. Dolayısıyla çoğu zaman açmışlar. Aslında bütün bu fenomenliği başlatan da onun biraz iyimser bir şekilde onlara bazen ücretsiz hatta pastaneyken kahvaltı vermesiymiş. Hatta kendi söylediğine göre bunu yapmaya başladıktan sonra bazı sabahlar dükkanı açmaya geldiğimde zaten sıra vardı önünde. Hippiler doldurmuştu. Daha pastaneyken, pudding shop değilken diye anlatıyor.
Hadi ya.
O biraz hayırseverliğin de getirdiği bir geri dönüş olmuş aslında kendisine.
Yani bir anlamda karma felsefesi her zaman geçerlidir mi diyorsun?
Ne ekersen onu biçersin. Ne böyle geleneksel, klasik, çok e, sıradan bir söz o zaman söyleyelim. Bu arada bu hep sahibi sahibi diyoruz ama anmış da olalım, bu, bu kadar tarihin bir parçası olmuş. Kendisinin adı da Namık Çolpan, onu söyleyelim yani podcast'te ölümsüzleşsin ismi.
Yani değişik bir bölümle bugün sevgili dinleyenin karşısında olduk. Biraz yöresel lezzetler kıvamında değil de daha çok hippilik tarihine bir anekdot olarak girmiş. Hatta ana öğelerinden biri olmuş güzergahın. Lale Restoran, namı diğer Pudding Shop'tan bugün biraz bahsettik.
Ne öneriyoruz kısmıyla bir kez daha sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi bu bölümde içimizden geçenleri sizlerle paylaşacağız ve adettendir sevgili Samet'ciğim bize önerileriyle eşlik ediyor.
Sağ ol canım. Çok lafı uzatmadan hemen önerilerime geçeyim o zaman. H K B U dinlencesi hem Spotify hem Deezer hem YouTube'da olan şarkı listemize iki tane şarkı eklemek istiyorum. Biri Clara Luzia'dan Morning Light. Diğeri de Thom Yorke ve P J Harvey'den This Mess We Are In adlı şarkı. Bir de üçüncü bir önerim var. Bu şarkıdan ziyade bir YouTube videosu ki genelde yani platformlardan şeyler önermeyi seviyorum ama aslında bu platformlara para ödemek istemeyen, YouTube'dan kolayca erişen insanlar için de çok güzel belgeseller var. Bu belgeselin adı da Woodstock: Three Days That Defined a Generation, iki bin on dokuz yapımı. Yani Woodstock Festivali'nde bir jenerasyonu tanımlayan üç gün diye çevrilebilir adı. Bu belgeseli önereceğim çünkü bin dokuz yüz altmış dokuz Ağustos ayında neredeyse yarım milyon insan bir müzik festivali için New York'un garip bir kasabasında toplandı ve biliyorsun bu bir efsaneye dönüştü sonrasında ve bunu merak edenler, bunu da niye öneriyorum? Hippiydi bütün bu yarım milyon insan orada buluşan. Bunu da merak edenler izleyebilir YouTube'dan.
Evet.
Jimi Hendrix'inden Jefferson Airplane'ine kadar herkes orada canlı sahne almıştı ki bunları bile bulmak mümkün YouTube'da birazcık müzik ziyafeti edinmek isteyenler için diyelim ve lafı sana merakla bırakıyorum.
Teşekkürler önerin için. Lafını kesmek istemedim. Böyle bir sürü bölümdür hep diyorsun ya, acaba bu bölüm mü pişti olacağız, acaba bu bölüm mü pişti olacağız.
Hadi canım.
O bölüm bu bölümmüş Samet'ciğim.
<laughs>
<laughs> Yani evet, Thom Yorke ve P J Harvey'nin şarkısını birebir tutturdun.
Thom Yorke mu yoksa?
Tebrik ediyorum ve herhangi ortak bir playlistimizde olmadığını düşünürsek ee, güzel.
İnanamıyorum. Evet. İnanamıyorum şu an. Ya bir şey diyeyim mi sana? Ya aramızda bunu hep söylüyoruz. Dinleyen bunu bilmiyor çok ama biz sürekli sadece şarkı değil her alanda artık korkmaya başladık beyinlerimizin ne kadar paralel çalıştığına dair. Hani bu da ona bir örnek galiba sanırım. Çünkü dediğin gibi hiçbir şekilde ortak bir ne özelden birbirimize yazmışlığımız var ne de aynı ortak bir listeyi <laughs> dinliyoruz.
<laughs>
Gerçekten çok ilginç bir tesadüf. Milyonlarca şarkı içinden beni kaçık bir duruma soktun şu an.
Yani evet, öyle oldu. Allah'tan üç şarkı yazmıştım. Birini elemiştim ama bu P J Harvey, Thom Yorke şarkısı değildi. Elediğimi tekrar gündeme alıyorum. Ben de iki şarkı önereyim. Bir tanesi The Killers grubundan Dustland. Bir diğeri ise elediğim ama şu an sevgili dinleyen ve seninle <laughs> paylaşmak üzere olduğum
Şarkının adı Eledim zannettim bir an.
<laughs> Michelle Gurevich'in Party Girl şarkısı. Bunlar H K B U dinlencesi playlistlerimizde olacak. İlave olarak da birkaç gündür Kafa T V'nin YouTube kanalına çok dadandım. Çok güzel içerikler olmaya başladı.
Mizah mı?
Özellikle Yani çeşitli mizah ağırlıklı diyebiliriz ve belki de biraz hikaye anlatıcılığı da diyebiliriz diğer taraftan. Özellikle bir seriyi önereceğim. Ben inanılmaz bir solukta falan izledim. dört beş bölümü vardı. Zafer Algöz Anlatıyor diye bir bölüm var. Yani gerçekten çok iyi. Tavsiye ediyorum sana ve sevgili dinleyene. YouTube önerimi de böyle noktalayayım.
Sağ ol canım güzel önerilerin için. Bu arada şeyi de hatırlatmak istiyorum. H K B U podcast nokta com'da hani nereden bu H K B U dinlencesine kolayca erişiriz diyenler için H K B U podcast nokta com'da direkt dinlencenin sekmesine tıkladıklarında orada hem Spotify hem YouTube olarak bulabiliyorlar senin her hafta özenle yenilediğin H K B U dinlencesini. E tabi bir de bölümleri de hem dinleyip hem de indirebildiklerini de ücretsiz dinleyiciye bahsetmeden bitirmeyelim.
Hı hı. <laughs> Hem ne öneriyoruz hem de bölüm notları da ayrıca sitenin içerisinde ulaşılabilir durumda. Sevgili dinleyen, her zaman olduğu gibi bu bölümde bize eşlik ettiği için teşekkür edelim. Yolculuğumuza devam ediyoruz ve her zaman olduğu gibi sonraki ya da önceki bölümlere de geçiş yapma imkanını da hatırlatarak görüşmek üzere diyorum.
Hoşça kalın. Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur.
Ve hayat kaçık bir uykudur.